Usta Zülfikar Ağa tamam gibi. Ama tabii Zaza'yı soruyor.
Zaza ne diyor?
Daha konuşacağız. Çağırdım bir kahvemi iç diye.
Söyle Cahit. Ya konuşmuyorsa konuşmasın. Onun bildikleriyle iş yapacaksak oho!
Zaten çocuktan ne bekliyordun usta?
Hiç kimsenin vereceği bilgiyi küçümseme. Senin iki gözün var. Ama daima senden başka en az iki göz daha var. İstihbarat dedikleri budur.
Efendim abi.
Geldi mi istihbaratçı Abdülhey?
Şimdi binaya girdi abi.
Alper Bey sizi bekliyor.
Demek ki karakoldan Mossadçıları kaçıran sensin.
Açıl açıl. Kardeş dışarıdaydık yoksa başımla beraber. Tabii ki. Buyur bizim mekanımıza gidelim. Ama hani dedim seni bekletmeyeyim. Değil mi Cevher?
He dayı.
Senin bulunduğun mekan da, benim bulunduğum mekan da benim mekanım. Ayrı gayrımız mı var Zaza?
E bizim mekan neresi o zaman her yer seninse?
Sana çok güzel bir mekan ayırttım Zaza. Merak etme.
Neresiymiş?
Residence manzaralı mı olsun, deniz manzaralı mı? Seç.
Seç Cevher. Rezil danslı mı olsun yoksa deniz manzaralı mı olsun?
Dayı suyu görmekten bıkmadık mı? Artık büyük kuleli yerleri, gökdelenleri görmek isteyim. Ben modernite seveyim ha.
Yanlış zar attın gene humarlık. Denizi seçti Memati kardeş.
Aşiyan'da bir mezar ayırtmışım sana. Lebiderya, çift katlı. Altına ister cevheri al, ister imdatı. Hı.
Ben altta kalmayı sevmeyeyim dayı.
Hey oğlum. 301 olduz. Beni mezara koyduz he.
Hı. Gel.
Mezele gomaya mı çağırdın beni? He? Niye çağırdın?
Ben çağırmadım, kendin geldin.
Neyse ne. Hele lafın ardını söyle.
Zaza, sen, ben, Zülfikar Ağa. Ortak oluyoruz.
Olak. Yegeni Özcan da ortağımız oluyor mu? Bilirsin bu sıra örgütün ortak olmadığı iş batı ha.
Hı. Üçümüzün ortak olduğu işe dördüncü ortak ancak Azrail olur Zaza. Zaza, ben o işi kapattım. Sen de kapatacaksın. Özcan bir edepsizlik yapmış. Bir daha yaparsa kafasını ben koparacağım. Zaten sen de gittin günah yokken Zülfikar'a çattın. Adam bir de yeğeninden mi olsun?
Ele adı ortaklık olmasın o zaman Memati. Ambele anonim şirket kurak. Büyütek, büyütek, holding olak. He? Bak Cevher modernite sevmiş. 23 numaralı kat benim.
Niye 23?
Biri sevmeyeyim, dördü de sevmeyeyim. 2 ile 3 bana yeter. Anlayan anladı.
Sen beni sorgulayamazsın.
Dua et, sadece sorguluyorum. Hain diye asmıyorum.
Sen kimsin ki bana hain diyorsun?
Bana tek tek bütün tanıdığın Mossadçıları anlatacaksın.
Ben Gorion, Theodor Herzl, Moshe Dayan, Menahem Begin, Ariel Sharon.
Konuşmuyor abi. Ne yapacağız?
Bir süre sonra yanına Alper gelsin. Ne yapıyorsun diye sana diklensin. Kavga edin. Sonra seni kovsun odadan. Sonra da adamı bin bir özürle serbest bırakın.
Tamam abi.
Ya bizi fark etti, ya yemi yuttu.
Geri zekalı, sana asla buraya gelmeyeceksin demedim mi?
Polat Alemdar benim size çalıştığımı öğrenmiş. Peşimde. Beni güvenli bir yere yollayın.
Seni çok güvenli bir yere yollayacağım.
Abi sen niye içeri girmedin?
Memati ile Abdülhey konuşacak hale getirsinler adamı. Yazık, yaralı.
Abi Memati abiyi sokmasaydın. Abdül yine nereye vuracağını biliyor da. Memati abi istemeden öldürür.
Hadi gülüm, hadi sen yerine. Asıl Mossadçıların sağı solu belli olmaz. Baskın yaparken baskın yemeyelim.
Ulan, hele bir istediklerimizi anlatma, seni anandan doğduğuna pişman edeceğim.
Yeter.
Usta, arkadaş bizimle işbirliği yapacakmış.
O zaman niye vuruyorsun ki?
Ne kadar şanslı olduğunu anlasın diye usta. Ya işbirliği ya ölüm.
Benim vaktim yok. Bütün bildiklerini arkadaşlara anlatırsın. Bana diyeceğini de ben gideceğim.
Konuşsana lan!
Örgüt kongresini topluyor. Bombanın patlamasını engellediğiniz için.
Nerede, ne zaman?
Yarın gece Kuzey Irak'ta.
Duydunuz. Hazırlığınızı yapın.
Usta, yalan söylüyordur bu. Ölüme yolluyor bu bizi.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
Sorgusunu bitir, bunları Alper'e teslim et. Ben Lale Zara ile görüşmeye gidiyorum.
Anlamadım abi.
Abdülhey, bunları birbirine düşüreceğim. Gidip kadınla görüşeyim. Görüştüğüm kongreye bomba gibi düşsün, üstüne de biz düşelim. Bakalım benim konuşmama dayanabilecekler mi?
İndirin lan silahlarınızı. Kim görmüş kadınlara bir şey yaptığımızı?
Lale içeride mi?
Yok.
Sen bize iki kahve söyle. Bir acı kahve içelim bakalım.
Sana yok dedim.
Ne yapıyorsun? Sen misafirlerimizi böyle mi karşılıyorsun? Kusura bakmayın. Bazı arkadaşlarımız şehir hayatına alışamadılar.
Bir ara gönder, bizim çocuklar şehri gezdirsin. Adetlerini öğretsin. Baktım ki herkesle görüşüyorsun. Bir benim kapımı çalmıyorsun. Bari ben senin kapını çalayım dedim.
Sağ olsun. İnsanlar artık bize hak ettiğimiz değeri veriyor.
Sen örgütte kimin ayağına bastın ki seni bitirme kararı aldılar?
Anlamadım.
İstanbul'u havaya uçurma kararını sen İstanbul'dayken alıyorlarsa, hatta lideriniz buradayken alıyorlarsa siz bittiniz demektir.
İstanbul'da bir bomba mı patladı? Ben duymadım.
Hem de baba Memduh'un torununu timin içine koyuyorlar bombayı patlatsın diye.
Örgütümüzün adını kullanıyorlar. İstanbul'da trafik sıkışsa örgüt bunu yaptı diyorsunuz.
Lale Zara, buraya sana bir iyilik yapmaya geldim. Sen kiminle işbirliği yapıyorsun bilmem. Ama birileri İsraillilerle işbirliği yapıyor. Bu da senin kanadın değil. Senin kanadını kıracaklar, haberin olsun.
Bizim halkımız her devletle menfaati için görüşür. Yeter ki bunda halkımın menfaati olsun.
Halkının menfaatini istiyorsan benimle görüş. Başka kimseyle değil.
Senden önce de devletinin adamları örgütümle görüşüyordu. Hepsini içeri attınız.
Onlar devletimin adamları değildi. Gladio'nun adamlarıydı. İsrail'in adamlarıydı. Avrupa'nın adamlarıydı.
Ne yani? Devletinizin içindeki ajanları temizlediniz. Şimdi örgütün içindeki ajanlara mı sıra geldi?
Hem devleti temizleyeceğim, hem de örgütü tamamen temizleyeceğim.
Sen bu gücü nereden alıyorsun?
Halkımdan.
Hangi halktan?
Bu topraklarda yaşayan halkımdan. Irk ayırmadan, din ayırmadan, mezhep ayırmadan.
Usta niye bunların kafalarına sıkmadık?
Hani kadınlara sıkmıyordun Memati?
Kadın değil ki yılan bu.
Yılanın başı dururken solucanlarla mı uğraşacaksın Memati?